Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, kanala uzun zamandır video yükleyemiyordum. Malum okul dolayısıyla ve biraz da sıkılmıştım. Ara vermek istemiştim. Şimdi tekrardan bir video yüklemek istedim. Ee, bu iki yıldır kullandığım johf altmış sekiz S üzerinden bir video yüklemek istedim. Ben bunu iki yıldır kullanıyorum ve hakkında yeni bir bilgi öğrendim. Evet, iki yıldır kullanıyorum ve hala çözemedim arkadaşlar. Nasıl bir şeyse. Ama artık sanırım çözdüm. Ee, kablo ve kablosuz bağlantı nasıl yapılır diye. Şurada yeni klavyem. Aparat aynı arkadaşlar. Sadece klavye ve mouse değişti. Yani farklı klavye kullanıyorum. Böyle ışıklı mışıklı bir şey aldık yeni. Ee, evet şimdi bu arada e, siber güvenlik üzerine videolarımı da e, Instagram ve Twitter üzerinden yükleyeceğim. Yani oralardan devam edeceğim. YouTube'dan yayınladığım zaman yasaklanıyor arkadaşlar. Sağ olsun spam atıyor şerefsizler. Ee, spamliyor, şikayet ediyor. Şikayet edince de video kalkıyor. Sonuncu bir ihtar hakkım, hakkım kaldı. Onu da yersek kanal rahmetli olur. Neyse, laf fazla uzatmadan videoya geçelim. Bu arada oynadığım oyunların falan haddi hesabı yok yani. Neredeyse sınırsız gibi bir şey. Bir sürü oyun yükledim. Bunların hepsini oynayabiliyorum. En son P U B G ve e, Call of Duty oynayabiliyordum. Yani P U B G ve Call of Duty oynayabiliyordum. Şimdi çocuk diyordu bana, abi kırmızı yanıyor, kırmızı yanıyor, işte bunda ne yapacağım falan bilmiyorum diyordu. Onu işte o aslında o kırmızı yanan şey kablolu bağlantıymış. Şimdi benim cihazda şöyle bir şey var. E, tripod vardı, sabitleyecektim. Tele, tripod telefonu tutmadı biraz dandik olduğu için. O yüzden yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar e, C T R L'ye basıyorsunuz. Şurada gördüğünüz C T R L butonu var ya. C T R L, C T R L'ye basıyorsunuz. C T R L'ye basınca şuradan F bire basıyorsunuz. Bu Android bağlantı için. C T R L F bir, C T R L, C T R L F bir. Bu Android bağlantı için arkadaşlar. Görüyorsunuz şu an mavi yanıyor. C T R L F iki. Bu da iOS için arkadaşlar. iPhone telefon, tabletler için falan. Ee, C T R L F dört. Bu da kablolu bağlantı için arkadaşlar. Kırmızı yanıyor şu an. Ee, önce bir Android bağlayalım arkadaşlar. İnanmayanlar olacaktır illa ki şimdi. Az önce bağlamıştım zaten. Şuradan Bluetooth'umuzu Bluetooth açalım. Johf altmış sekiz A iki bilmem ne işte bağlandı, görüyorsunuz. Yani. Evet, hatta fareyi falan oynatayım. Deneyelim. Çalışıyor yani. Şu an fareden yapıyorum işlemi. Dokunmuyoruz. Görüyorsunuz çalışıyor. Bağlansak hani oyuna girsek oynayacağız. Şimdi şu Bluetooth'u Bluetooth'u kapatmaya gerek yok. Şuradan bende iOS cihazı yok. O yüzden iOS'u deneyemeyeceğiz. C T R L F dört yaptım, görüyorsunuz Bluetooth bağlantısı gitti ve burada kırmızı yanıyor arkadaşlar. Şimdi evet, şimdi kabloyu bağladım arkadaşlar. Kabloyu bağlayınca şöyle bir şey geliyor. Bir dakika, şunun parlaklığını bir kısayım. Siz bir görebilin. Evet, Geek Gamer uygulamasından e, Geek Gamer aksesuarına erişmesine izin verilsin mi diyor. Buna iptal derseniz e, muhtemelen bağlanamazsınız. Buna tamam demeniz gerekiyor. Tamam diyorsunuz ve şuradan ne oyunumuza gidelim. Call of Duty, P U B G'yi gösterdik. Bunlara bence gerek yok. Dur ben bir oyun seçeyim ki. Evet, e, ben akşamdan beri bunu oynuyorum. Sardı. Bağımlılık yaptı bana.
Evet, şu an görüyorsunuz kırmızı yanıyor. Kablolu bağlantı. Mousepad de klavyeyle beraber geldi bu arada. Klavyeyi de iki yüz elli liraya aldım. Trendyol'da var. Rampage'in klavyesi. Eski klavyenin space tuşu bozuldu. Basmıyor. O yüzden yeni bir klavye aldım. Neyse geç şimdi. Ee, bu arada bir de bu son güncellemeden sonra şöyle bir şey oldu ona. Bu üzerinde tuş takımı gözüküyor ya. Tuş takımı gözükürken ne kadar basarsan bas garip bir şekilde çalışmıyor. Atıyorum şimdi W'ye basıyorum ya bak. W'ye basıyorum. Basmıyor. Şimdi bu tuş görünürlüğünü şuradan kapatıyorsun. Bak burada hide ve show yazıyor. Hide diyorum, gizle diyorum. Ee, gizleyince basıyor arkadaşlar. Atıyorum burada başlat tuşunda ne vardı lan? Başlattı A var. A'ya bastım, şimdi basacağım. Başlatıyor, görüyor musunuz? Neyse şuradan başla diyelim bir. Biraz da ses verelim. Fazla da vermeyelim. Saat geç malum. yirmi iki mine. Evet. Şu an oyunumuza başladık arkadaşlar. Şöyle ben elimle çekeceğim mecbur. Biraz daha ses verelim. Bir de dışarının sesi geliyor. Gayet akıcı bir şekilde oynayabiliyorum şu an. Evet, çarptık, çok güzel. Evet, tuşlar bazen basmıyor ama kablolu. Görüyorsunuz. Kabloyu bağladım beyler. Bir de lastik yakalım. Gayet akıcı oynuyorum beyler yani. Ama mouse kullanamıyorum şu an, o ayrı. Niye? Çünkü mouse kullanınca oyun sapıtıyor. Hani oyundan kaynaklı. Telefonla pek bir alakası yok. Her neyse yeter. Sarmadı, çık. Evet, şöyle bir motosiklet oyunumuz vardı. Öldü daha baştan. Evet, yine öldük. Bunu şu, bir saniye. Evet, görüyorsunuz. Teker yapıyorum şu an. Yani teker dedim işte anlayın ha. Türkçem biraz kıt. Hatta fareyle kontrol yapabiliyorum. Şimdi nasıl göstereceğim bilmiyorum ama yani şöyle ekranı döndürebiliyorum. Bayağı akıcı bir şekilde dönüyor yani. Fare artı klavye oynayabiliyorum. Lan tripod vardı. Telefonu tripoda taktım. Tripod da durmadı. Durmayınca ben de söktüm. Da oyun da güzel yani. Motorbikes mı ne öyle bir şey. Adını gösteririm şeyde. Neyse yeter. Evet, oyunun adı bu. Extreme Motorbikes diye geçiyor. Raft var. Evet, Raft burada okuma havuzu oluyordu. Bir saniye. Evet, burada da yine farem çalışıyor. Evet, farem çalışıyor aslında da. Hani gösteremiyorum. Yani bir elimle klavyeyi çeviriyorum. Sabitleyebilecek bir şeyim de yok. Tripodum vardı, tutmuyor işte.
Ama şöyle hani yaptık yani, görüyorsunuz. Bu arada Johf altmış sekiz ile hani herhangi bir sponsorluğum bir şeyim, hiçbir şeyim yok, hiçbir alakam yok yani. Sadece sizlere bilgilendirme amaçlı video çekiyorum. Yani şöyle hani gösterebilsem biraz şurada. Şöyle. Şunlar bir dursa. Evet, biraz daha gözüküyor herhalde. Yani böyle işte. Hani akıcı bir şekilde gayet hareket edebiliyorum. Gökyüzüne bakıyorum falan filan. Şuradan bir şeyler çekelim mesela. Evet. Yani sadece P U B G ile Call of Duty ile olmuyor arkadaşlar. Yani illa insan başka oyunlarda oynamak istiyor. Böyle yani. Hatta şöyle bire basayım mesela. bir, iki, üç. Gördünüz işte şeyi falan açtı. Tuşların yerini de unutuyorum bir süre sonra da. Bu da böyle. E, bu arada arkadaşlar kablolu kablosuz bağlantı arasında geçiş yaptığınızda e, bir tuşunuzu, yani girdiğiniz oyundan bir tuşunuzu silip de tekrar e, yani aynı tuşu yerine koyduğunuz zaman düzelecektir. O ara bir sıkıntı olabiliyor. Şuradan hemen bir map açıp girelim. Drift oyunu göstereyim. Burada farelik bir işimiz yok. Sadece klavyeyle oynanıyor. Kablolu kablosuz bağlantı arasında geçiş yaptığınızda illaki bir e, sıkıntı çıkabiliyor. Oradan bir tuşu silip sonradan yerine bir tuş, aynı aynı tuşu tekrar da ekleyebilirsiniz. Bir şey yaptığınızda hemen kendine geliyor arkadaşlar. Orada sıkıntı yapmayın. Yani sıkıntı yaşarsanız çözüm yöntemi söylüyorum sizlere. Görüyorsunuz hani sıkıntısız oynuyoruz oyunlarımızı. Ama ben mekanik içli klavye aldım. Daha güzel oluyor. Blue Switch kolay kolay kırılmaz ya da bozulmaz. Bilgisayar gibi işte. Bilgisayar almaya paranız yoksa, hani durumunuz fazla iyi değilse böyle kullanabiliyorsunuz. Yani bayağı akıcı yani. Güzel. Sıkıntı olmuyor. Sarıyor yani. Bitirdik haritayı. Evet arkadaşlar, eskiden P S P konsolları olurdu. Bunları bilenler bilir. Şu an en son yirmi bin lira mıydı? Öyle bir şeydi. İkinci eli de altı bin lira mı, on bin lira mı? Neyse işte fiyatları tam bilmiyorum. Duyduğumu söylüyorum. Onun oyunları olurdu içinde eskiden. Ee, eski biraz. Bunun da uygulamasını yapmışlar. Benim yeni haberim oldu. Benim hiç haberim yoktu. P P S P, S S P P mi neyse işte. Oraya tabi bunu yine Android Oyun Club'dan indirdik. Sağ olsun Toprak hocamız. <laughs> Oraya yüklemiş. Oradan indirdik. Yani benim bütün oyunlarım aslında oradan indiriyorum ben. Play Store'dan ben oyun falan indirmem genelde. Evet, burada güzel oyunlar var. Ee, P P S P neyse işte onu e, Geek Gamer'ın uygulamasına ekledim. Onu da oradan e, Bluetooth'la bağladım. Tuşlar zaten standart oluyor. Tuşların yeri hep aynı oluyor genellikle. Şimdi şurada Night Club üç diye bir oyunum var. Bu eski oyun. Ben bunu buradan oynamak sarıyor. Tuşlar da bu şekilde görüyorsunuz. Rockstar Games'in bir oyunu. Sarıyor yani.
Oradan da eski konsol oyunlarını oynuyorum. Sıkıntısız bir şekilde. Tuşların yerini bazen unuttum oluyor tabii. Evet, dur ben şunu bir ilerleteyim. Evet, arabam da şu şekilde. Müzik böyle. Evet, burada sol tıka fareyi ekledim. Yine eski tak. Evet, biraz hassas duruyor. Hani her an düşebilecekmiş gibi. Sol tıka gazı ekledim. A ile A ve D'den de dönüyoruz. Biraz sesini kısayım. Belki beni duyamıyorsunuzdur. Evet. Ha. Sağ tık fren. Bir ile selektör yapıyorduk herhalde. Korna neydi lan? Ananın nitroyu açtım. Evet, biraz da zor görüyorum. Oyun gözükmüyor diye parlaklığını kıstım sizin için. Biraz zor gördüğüm için süremiyorum. Evet, Night Club üç. Need for Speed'de oynayabiliyorum aynı zamanda. Need for Speed iki bin on dört. P E S bile oynuyorum lan. P E S iki bin on dört bile oynuyorum. Ya bayağı ilerlettik ya. Yarışlara falan katılıyorum işte. Sürüyorum yani sıkıntısız. Yani şu an taklattık ayrı mevzu. Neyse. Bunu da gösterdik. Var mı daha? Eğer isterseniz yorumlarda belirtin. Bunun kurulum videosunu da çekerim. Evet, burada da Dante's Inferno diye bir oyun vardı. Bunun videosunu çekiyorum şu an. Ee, yani daha doğrusu oyunun başlangıcı. Başladım, baştaki canavarlar falan öldürdüm. Bu da güzel sarıyor yani. Bu üçgenden vuruyorum falan işte. Space'ten zıplıyorum. Şey, çarpıdan pardon. İki kere bu tarafa mı atlıyorduk? Ne tarafa atlıyorduk? Şuradan atlıyorduk herhalde. Bu oyunu daha önce hiç oynamadım bu arada. İlk defa oynuyorum şu an. Sadece başlangıcı geçtim. Başka yok. Bir dur başlayalım. Yani şimdi bunu Azrail tarzı bir abiyle dövüşüyoruz. Evet, pek oynayabildiğim söylenemez. Ya bu şekilde daha da zor. Ama sonuçta oynatıyor yani, görüyorsunuz. Lan. İşte böyle ya. Yeter. Evet, ben Need for Speed Most Wanted. Şöyle bir yarış mı diyelim. Yarışa girdik bakalım. Son bir kez bir oyun göstereyim dedim. Ha, burada duruyor tamam. Neyse işte bu da böyle. Bunda müzik var mı şurada? Tamam. Ne şartlar altında video çekiyorum Allah'ım.
Burada müzik var ama telif atmaz herhalde. iki bin on dörtten kalan bir müzik. Bu da böyle işte. Yamuk görüyorum biraz ama olsun. Evet işte peşimize polis falan takılıyor. Bir şeyler oluyor. P S P oyunu. P S P'den aslında aslında P S P'den G T A beşte oynanıyor arkadaşlar. Ama işte sonuçta altmış gigabaytlık bir oyun. İşte bunun dosyasını falan nereden bulacaksınız bilmem ne. Yani bayağı araştırdım. Bayağı bayağı araştırdım. otuz megabaytlık yok bir oyun var. İşte dosya var. Onu indir oynanıyor bilmem. Aslında hepsini denedim. Olmayacağını bile bile. Hepsini denedim. Ama hiçbiri de yine de olmadı. Öyle yani. G T A beş falan da oynanıyor aslında. Bundan oynanmıyor işte. Ben dosyasını bulamadım. Yani I S O dosyalar oluyor. Ee, Toprak Koç'un sitesinde zaten Android on sitesinde var. Bunun e, kurulum videosu. P P S S P P mi neyse işte. Öyle. Başka diyecek bir şey.